Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümdeyiz. Bugün sizlerle Nulls Brawl'la başladık. Nulls Brawl'un ilk videosundayız arkadaşlar. Bugün sizlerle kostümlere bakacağız. Oyundaki tüm kostümleri, normal Brawl Stars'ta kostümlerin hepsini almakla oho çok iş olduğu için ben de Nulls Brawl'da hepsini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çok iyi kostümlerden biri olan Frank'le başlayalım. Şöyle bir tek hesaplaşma Frank'le girelim abi. Çok sesini biraz kısayım ben. Evet. Atış tarzına bakıyorum. Aynı. Biraz çalı çıkıyor içinden. Çok bir şey değiştirmemişler. Yani güzel. Kötü değil. Orta boş. Şöyle ortaya alalım. Hop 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 dondurdu. Sakin. Sıkıntı yok. Ölmeyin. Ölmeyin. Şöyle. Ah. Neyse. Bunu yedim. Şöyle geliştirelim. Kim kaldı? Çok kolay veriyorsun ya. Oha. Tamam yine de kazandık da. Neyse bug'a girdiydi. Evet, Frank böyleydi. Oha lan 160. Neyse bir. Evet, Frank böyleydi. Şimdi bir diğer güzel kostümlerimizden birine geçelim. Karanlık Lord Spike. Bunu da bir deneyelim. Bu da çok iyi bir kostüm. Tavsiye ederim. O kadar elmasınız varsa aslında almayın da şey alırsınız. Brawl Pass alırsınız ama var gerek duymuyorsanız hesaba Brawl Pass'i kostümü oynuyorsanız o taşınız varsa çok bence alın. Çok iyi bir kostüm. Hop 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 hop. Yanlış kişi. Şunu alayım. Şöyle, şöyle. Aksesuarı da çok kullanasım yok da denerim mi? Bir bakayım şöyle. Aa, ultiyi de deneyelim. Şöyle ultiyi de şurada bir deneyelim. Oo, bayağı iyi.
Ama şimdi bu beni alırsa. Çut. Hayır. Yanlış yere nişan aldım. Neyse ya, sıkıntı yok. Tamam, Karanlık Lord Spike de böyle çok iyi sevinçleri. Sonracığım çok iyi kostümlerden biri olan Kötü Cin var. Bu da çok iyi bir kostüm. Bunu da alabilirsiniz ama Karanlık Lord Spike'ı ben daha çok tercih ediyorum. Bu da güzel ama bir de böyle. Bunu şöyle can ver. Sen öldün ki ya, senin kaçarın yok. Ha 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 ha. Hayır hayır hayır. Kaçarın yok dedim. Ölmeyecek adam ya. Oh. Öldü. Onu ölseydi ki video biterdi be. Güzel. İyi selam. Bir ulti kasayım. Bir ulti, bir ulti. Şöyle adam biraz trolleyelim. Ya o aksesuar ne yapacak bana ya? Şöyle. Çalı yokladım. Sen ne yapıyorsun ya? Ne diyorsun ya sen? Gözüküyorsun kardeşim. Oha. Kanka o kadar da değil ya. Fazla yapmıştın sen yükleri. Çok yük toplama kardeşim. Bize de sal. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya git ya. Oha. Neyse. BTS'de beni aldı. Bu da iyiydi. Bu kostüm de çok iyi. Şu anlık iki kostümünü denedik. Şimdi şöyle başlardan Bull. Evet. Uzay öküzü Bull var. Bu da çok iyi bir kostüm. Bunu deneyin. Ama bunu şey olduğu için aslında bunu da çok da pek aslında güzel ama aha. Tamam gel.
Şu Ember falan var. Abi burada bu çok iyi ya. İyi artık. Nasıl la? Neyse ya, denemiş olduk. Çok da bir şey fark etmiyor. Ultisi de aynı. Çok bir şey değişmiyor. Bir sadece parlaklık var. Şimdi sıradaki kostümlerimizden biri ise buradan. Dur, nereye gidiyorum ben ya? Ay yanlış bastım yine ya. Heh. Aslan Dansçısı Brock. Bu da çok iyi bir kostüm. Bunu da alabilirsiniz. Ama ben çok tercih etmiyorum. Diğerleri yanında bu bence çok bir şey değil. Bak. Attığı şey aynı. Neredeyse hiçbir şey fark etmiyor. Selam. Ne yapıyorsun? Ah! Ah! Oo. İki tane aksesuar harcadım mı? Heh. Ems. Yok ya, burada Ems girilmez. Bu kostüm... Aa, kostümlere puan verelim. Öncelikle Karanlık Lord Spike'a girdik bir kere. Ona 10 üzerinden 8 olur. 8 iyi. Bull'un kostümüne ise 5 vereceğim. Çünkü pek de şey değil ya. Bir atış şey. Hop hop hop. Neyse. Bu kostüme de 5 ay 4 veriyorum. Bu kostüme 4 vereceğim. Bu da güzeldi aslında ama sonracığım hangi kostümlere baktık başka biz? Bir de Cin'e baktık. Onunkine de o da iyiydi aslında. Ona da bir 5 verilir. Başka kostümlere baktıydık. Bir bakayım. Yok ya, başka bakmadıydık zaten onlardan başka. Evet, onlardan başka bakmadıydık. Tamam, şimdi sıradaki kostümümüze geçiyoruz. Sıradaki kostümümüz zaten o geldiğinde çok beğenilmişti. Bu kostüm bayağı iyi. Ben bu kostümü 10 üzerinden animasyonlarına, her şeyine toplam 8 veriyorum. Çünkü bu kostüm bayağı iyi. Her şeyini düşünmüşler. Atış şekillerini de şimdi göstereceğim. Bu buraya gelsen ya.
Bakın. Ölmezsek neyse, öldük neyse. Bayağı iyi. Bu kostümde ondan. Ölüyoruz ha. Sonra sıradaki kostümümüze geçiyoruz. Sıradaki kostümümüz El Primo'nun kostümü. Bu da çok iyi. El Rey Primo. El Primo'nun diğer kostümleri de var ama onlar da o kadar da iyi değil. Ondan bunu seçtim aralarında. Bir de bununla girelim. Çok iyi abi. Ama ben buna 10 üzerinden 4 veriyorum bu kostüme. Ne oldu az önce? Sakin sakin sakin, ölme ölme ölme. Hayır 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 hayır, yapma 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 yapma. Gel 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 gel. Buradan gelecek buradan. Hoppa. Ah! Ah! Ah!
Punch, punch, punch.
Sen bir git. Sonunda ya. Ne direndin. Aksesuarlarım bitti. Ya ben bu haritanın sonunda illa yenileceğim de. Neyse ya. Ulti kasmam gerek. Ya. Da. Oha, Byron ne alaka? Tamam, ben Byron'dan uzak durayım. Şunlar Byron'la birbirlerini yemeye yesinler. Hop, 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 hop. Sana dur. Hayır, sen de gel şöyle. Kanka uğraştırma. Şimdi direkt öldür şunu. Şimdi öyle şeyler yapan var. Videolarını izledim, öldürüyorlar son anda.
Tamamdır, bu da güzeldi. Sıradaki kostümümüze bir bakalım. Evet. Sıradaki kostümümüz de çok güzel bir kostüm. Bayağı güzel. Ana. Daryl'ın mıydı? Evet, Daryl'ın D4R RY1 kostümü. Bayağı güzel bir kostüm. Bu kostümü 10 üzerinden ben animasyonlarında çok değişiklik olmadığı için, atışlarında falan olduğu için 5 veriyorum. Bayağı yürüyüş tarzına falan da çok güzel. Onları da eklemişler. Nereye kaçıyor ya? Evet, çok güzel kostüm. Aslında 6 veresim vardı ama yine de 5 olsun da pek bir şey fark etmeyecekti. Oo! Ölüyordum. Daryl'la burada win alırım ha. İyi karakter. Şöyle küçük küçük. Oo baba nereye? Oo, oo, aa. Bu sen nereden çıktın ya? Bunu geçirmem ki ben. Ben bunu. Bu beni öldürdü. Kanka sen gelesi. Bunlar da iyi. Bu kostüm de güzeldi. Buralarda bayağı şeyi var. Şöyle. Şurada ölüm analizi şeyi. Ölünce buradaki şey ne oluyor acaba da? Ona da bir gün bakarız. Şimdi geriye kalan kostüm sayısı bir sayı. Aa, biz Frank'e vermedik. Frank'in kostümüne de vereyim. Ben buna da 5 veriyorum. Şimdi geriye kalan kostüm sayılı kostümleri söylüyorum. Sprout'un astronot kostümü. Bunu denemeyelim. Artık buna da 4 veriyorum. Spike'a yaptık. Crow'un bu kostümü efekti olmadığı için buna da 4 veriyorum.
Sonracığım başka Fındık Kıran Gale. Buna da 4 veriyorum. Kurt Adam Leon. Buna da 4 veriyorum. Başka yok. Tara'nın kostümü. Buna da 4 veriyorum. Bea'nin kostümü. Buna 3. Çok da şey değil. Zombi Bibi'ye de 3. Kahraman Bibi'ye de 3. Yani böyle. Sondaj Jacky var. Buna da 5 veriyorum. Carl'ın Horse, bu çok güzel. Görüntü olarak ona da 3 veriyorum ama başka bir şey yok. Bu da 4. Bunlar zaten o kadar iyi değil. Ve son olarak da Rico'nun kostümü olan, buna da 6 veriyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Tüm videolarıma abone olup tüm videolarıma like atın. Yorumlara yazın hangi oyunu oynamamı istediğim. Devamı gelmesi için birkaç like yeter. Çok da atmanıza da gerek yok ama ondan fazla like gelsin artık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.